And I need you. Yes, it's true.
Yunus'u sözleşme uzatmazsa sen göndermek durumundasın. iki bin yirmi altı sözleşmesi bitiyor çünkü.
Tabii.
Peki o zaman bir onu da konuşalım. Ben Yunus'un mesela pozisyon olarak şu an çok zorlanacağını düşünüyorum. Yani net bir pozisyonu kalmadı Yunus'un oynayabileceği bence. Yani şöyle düşünün. Şimdi kanat beklerde bir kere oynaması bence şu dakikadan sonra çok zor.
Çok zor.
Barış da, Şallai de, bak Şallai de bek olarak bence kanat bek olarak onun önünde.
Abi orada Jelert de formda. Bak konuşmuyor.
Jelert de iyi oynamaya başladı.
Jelert formda yani.
Evet. E şimdi bir de Frankowski var.
Kupa maçını sayma, Bolu maçını. Bambaşka bir şey oynandı orada. Ama Jelert de formda.
Ya bir de Frankowski var.
Kanat bek oynayınca iyi oynuyor.
Evet.
Daha iyi oynuyor öyle.
Şimdi önde iki tane zaten santrafor kullanacak artık Galatasaray.
Evet.
Ya burada yine Ahmet'i de kullanabilir bu arada. Ee, zaten Morata var ve Osimhen var. E şimdi bir de onların gerisindeki pozisyonda zaten Mertens oranın direkt adayı. Ya bir de bence Ahmet Kutucu da orası için bir aday şu anda. Yani Yunus'un oynadığı bütün pozisyonlarda ikinci, üçüncü adam pozisyonuna itildiğini görüyoruz. Yani itildiğinden kast kötü anlamda söylemiyorum aslında. Yani Galatasaray ilk defa çok fazla bir rotasyon imkanı bulması muhtemel. O yüzden çok zorlaştı Yunus'un işi yani.
Evet. Ee, Yunus'un işi zorlaştı.
Yani o biraz da ama doğru oldu bence.
Doğru oldu.
Yani çünkü çok kolay Galatasaray forması bu kadar kolay alınabilecek bir şey değil.
Evet.
Çok hak ederek aldı.
Yunus evet ilk iki ay çok müthiş hak etti ve fazlasıyla hak ederek aldı ama iki aydan sonra da performansı düştü.
Ona itirazım yok. Evet.
Yedek oyuncu olmadığı için düşük performansıyla oynamaya devam etti.
Evet.
Bu da Galatasaray için iyi bir şey değildi.
Değil.
Hatay maçlarında Yunus çok düşmüştü. Performans veremiyordu. Yedek biraz da bence Okan Hoca da Şalay iyi oynatabilirdi mesela.
Evet.
Yedek kulübesindeydi. Okan Hoca da inadına kesmedi onu. Yunus'un performansı düştü, düştü, düştü. Düştükten sonra da sözleşme işi çıktı. Bence oradaki yönetim orada doğru yaptı. Yani sözleşme istiyorsun. Bak Galatasaray forması da o kadar bedavadan alınabilecek bir şey değil. Yani performansın düşükken bile oynadın ama hani yedek kulübesi zayıf olduğu için gel şimdi tekrar kendini göster diyebilmek için orada bir rekabet yaratması lazımdı yönetimin. O iyi oldu. Şimdi mesela Morata bir buçuk yıllık kontrat olduğu için Osimhen gittiği zaman sen e, her yerde karış karış şey aramayacaksın. dokuz numara aramayacaksın. Bir kere Morata ile onu bir senelik bir şey yaptın. dokuz numara tarafını çözdün.
Amorti ettin.
Barış Alper'e otuz beş milyon geldi. Barış da gitmek istedi. Barış'ı sattın. Frankowski'yi sağ kanat beke koyabilirsin. En azından burada şimdiden kriz olmadan yani bir kaleci önümüzdeki sene, gerçi o da Berke'yle çözülebilirdi bu devre arasında.
Bence de.
Ee, ne bileyim bir Mertens yerine on numara bunlara bakarsın. Şimdi Yunus ve veya Ahmet Mertens'in Mertens'ten bayrağı devralabilecekler mi alamayacaklar mı bu sezonun ikinci yarısında onlar gösterecek. Yani bu Yunus'a bir hedef koymak iyi oldu o açıdan. Sen ne olursa olsun kötüyken de koşamıyorken de oynayabilirsin demesi Galatasaray adına iyi bir şey değildi.
Bence de.
Bence bu devre arasında evet beş transfer biraz fazlaydı zaten. Hiç kimse beklemiyordu. iki üç transfer diye bekleniyordu ama yaz dönemine bırakmayalım hepsini diye şimdiden alınması doğru oldu.
Hep burada onu konuştuk ya zaten yani. Biraz Galatasaray yazın transfer yükünü alması lazım bu Ocak ayında diye konuştuk.
Kesin. Ki ben Ahmet Kutucu'nun da öyle bir transfer olduğunu düşünüyorum.
Net.
Doğru.
Niye derseniz şöyle abi, Morata'yla çift forvet mi oynamaya devam edeceksin? Al sana Ahmet Kutucu abi.
Evet.
Yine o problemi yaşamayacaksın.
Icardi'nin boşluğunu doldurmak istiyor musun? Dene.
Evet.
Mertens'inkini mi doldurmak istiyorsun?
Ki aralarında bir uyum doğdu Ahmet Kutucu'yla.
Evet.
Dün yarım saatte bile aslında Morata
Bence de öyle.
Güzel iş yaptı.
bir asist yaptı. Çizgiden çıktı top Ahmet Kutucu'ya.
Evet.
Doğru.
Çok da çok da güzel vurdu.
Çok da güzel vurdu.
Osimhen çıkarmadı mı onu ya?
Osimhen, aa doğru, Osimhen çıkardı.
Osimhen çıkarttı.
Osimhen çıkardı.
Pardon. Doğru doğru.
Ama Morata'yla ikisi Bolu maçında çok güzel oynadılar.
Evet.
Çok iyi oynadılar yani Bolu maçında ikisi.
Onlar aynı futbol dilinde konuşan, oyun stilleri benzer oyuncular çünkü.
Evet. Çalışkanlar ikisi de.
Evet.
Evet.
E, bağlantıları da gayet iyi yaptıkları için güzel ikili oldular yani.
Bir de şey, oyun vizyonları geniş görüşlüler yani.
Evet.
Sahayı görme konusunda vizyonerler.
Aynen, aynen.
Onun da etkisi var. Ee, Yunus'un işi zorlaştı ama ona katılıyorum. Ama zaten böyle de olması lazım.
Çok. Kesinlikle abi. Fenerbahçe ile Galatasaray'ı kıyasladığımızda en büyük problemin bu olduğunu söylüyorduk Galatasaray nezdinde.
Ya Yunus şimdi Barış'ı ya da Frankowski'yi kestiğinde oynamalı zaten Galatasaray'da.
Evet.
Onları kesebiliyorken oynamalı.
Evet.
Mertens'i veya.
Mertens'i ya da. Ya da öyle performans göstermeli ki, çok pardon Kerem.
Ya
E, Mertens'i kesip mesela Yunus'u sol iç gibi tam üç beş ikilik bir düzen olmalı atıyorum yani.
evet, evet.
Doğru.
Arada Lemina'nın da o denkleme girdiği. Davide Lemina var mesela orta sahada.
Tabii ki. Ya bir de Berk, bence şunu söylemek lazım. Şimdi şampiyonluk yolundaki en büyük rakibin olduğu için, Fenerbahçe olduğu için söylüyorum. Yani şimdi mesela Fenerbahçe'de bir sürü stoper sakatlanıyor. Amrabat geçiyor stopere. Şimdi Fenerbahçeler diyor ki işte ya bizim işte stoperler yok. Bakın Amrabat'ı mecbur stoper oynatıyoruz. Abi maalesef söylüyorum ama Amrabat'ın stoper performansı Metehan'dan daha iyi.
Evet.
Gerçekten daha iyi.
Net.
Evet.
Yani Galatasaray'ın şu anda e, bir tane sakatlıkta bile çok ciddi bence stoper hattında problem yaşayacak yani. Hala aynı. Ön taraf da aynıydı. Orayı toparladı. Orta sahayı da toparladı Lemina'nın gelişiyle birlikte. Ama yani hala arkası mesela Galatasaray'ın büyük problem.
Ama Amrabat'ın şöyle bir detay, <laughs> stoper performansı orta saha performansından da iyi.
Daha iyi şeyden. Daha iyi, evet.
Yani kendi mevkisinden daha iyi oynuyor
Evet.
Tabii tabii o da doğru.
stoperde.
Evet, evet.
Yani o da ayrı bir konu.
Ama şu manada söylüyorum. Yani gerçekten kadro genişliği anlamında Galatasaray'ın çok büyük defosu vardı Fenerbahçe'ye göre.
Evet.
Orayı büyük ölçüde kapattı.
Kanat ve forvet olarak şimdi e, şey olmadı bence, tamamdır yani.
Evet.
Kanat ve forvet olarak rotasyon sayısı. Ama stoper. Yani mesela yerli sol bek ismi geçiyor ya. Son iki günde ben transfer olacağını düşünmüyorum. Bugün ve yarın artık bence Frankowski ile beraber kapattı Galatasaray transferi ama yerli stoper eklemesi olsa
Ya Ahmetcan Kaplan'ı alabilseydi Galatasaray.
iki aday vardı bence zaten.
Evet, ya da Cengizhan Özkaçar.
Burada ikisini de birbirine göre biri Emin Bayram, biri Ahmetcan Kaplan.
Ha ya da Emin Bayram.
Emin Bayram'ın avantajı,
Cenk'in adı geçti ama Cenk de çok olacak gibi değildi. Özkaçar.
evet o da çok olacak gibi değil.
Evet.
Şimdi Emin Bayram'ın avantajı, eğer bu sezon gelseydi, sadece bu sezona özel yirmi bir yaşında olduğu için U E F A'da B listesinden oynayabiliyordu. Yani ismini kaydetmeden oraya artı bir kontenjan atmış oluyordu.
Evet.
E, o avantajı vardı. Ahmetcan'ın da avantajı solak olması. Ama Ahmetcan da mesela çok uzun zamandır oynamıyor.
Evet.
Bilmiyoruz performansını. Yani çünkü bu çocuk Trabzonspor'da çok az maçta çıkış yaptı. Hemen Ajax'a gitti zaten. Ajax'ta da çok uzun bir sakatlık yaşadı. Kötü bir sakatlık. Sonrasında çok uzun süredir oynamıyor. Yani seviyesi Galatasaray seviyesi mi? Ajax'ta oynayamayan bir oyuncu Galatasaray'da oynayabilir mi? Gibi de sorular var mesela. Yani Emin için de aynı şey geçerli. Emin tamam gelecek vaden genç bir oyuncu olarak çıktı Galatasaray'da ama daha kendini Galatasaray'da yeteri kadar test etmeden Belçika'nın küme düşme takımına transfer oldu. Bilmiyoruz şu an Emin'in de performansını, Galatasaray seviyesinde olup olmadığını.
Evet. Doğru.
Evet.
Onu artık eksik kaldı. Yazın bakacaktır Galatasaray bu sezon böyle gidecek.
Ya Emin gelmek istemedi zaten. Emin defterini kapatabiliriz yani.
Evet.
Emin
İstemiyor çocuk Galatasaray'da
Ya buradaki
bu kadar konuşulacak bir şey de
oynamak yani bu kadar.
doğru doğru
değil yani.
Evet değil.
doğru. Buradaki en büyük problem bence Abdülkerim'in performansı çok kritik artık.
Evet.
Yani Abdülkerim'in de performansı iyi değil son dönemde.
Hiç iyi değil.
Ha, hala ve hala ısrarcıyım bu konuda.
Hiç iyi değil.
Jakobs sol stoper oynayabilir gibi geliyor bana.
Oynayabilir de Jakobs oynaması gerekiyor önce. Yani daha sahada görmüyoruz adamı.
Tabii.
Yani en büyük problem o. Ya zaten mesela transferi de değerlendireceğiz ya. Mesela transferi değerlendirirken de en büyük bence içine düştüğümüz e, çıkmaz burası. Şimdi Jakobs sahadayken ben Jakobs'u çok beğeniyorum abi. Jakobs için kötü transfer diyemem sahadayken.
Ben de beğeniyorum.
Ama adam sahaya çıkamadığı için e, iyi bir transfer olmanın dışına çıkıyor yani. Şimdi bu yapılan bütün transferler için geçerli. Ben adamı sahada izlemediğim sürece adamla alakalı yorum yapmam çok zor. Yani a, a, şimdi adam kaç maça çıkmış, kaç maça çıkamamış. Çıkamadığı maç sayısı çıktığı maç sayısını geçecek. E nasıl bu adamı geçti belki de yani.
Geçmiş olabilir.
Ya ben nasıl şimdi bu adamla alakalı iyi, iyi konuşacağım?
İşte bu devre arası transfer döneminin en önemli taraflarından bir tanesi de Galatasaray'ın orada yaptığı hazır oyuncu aldı çok fazla. Ahmet Kutucu hazırdı.
Evet.
Morata hazırdı.
Frankowski hazır.
Frankowski hazır geliyor. E, Lemina da hazır değil ama hani bir haftalık falan hazır değil yani bir hafta sonra hazır hale gelecek yani. Ve mesela Adana Demirspor maçı devam etseydi, bir yirmi dakika oynasaydı, bir de Rize'de oynasaydı atıyorum hazır
Evet.
Evet.
hale gelecekti. Çok böyle bir şey yok.
Zaten Lemina hazır olsaydı alamayacaktın abi. Öyle
Tabii.
Doğru.
öyle konuşmak daha
Lemina hazır
beş
mantıklı.
olmadığı için alabiliyorsun.
beş transferin dördü hazır geliyor.
Dördü hazır.
Evet.
Biri de böyle çok dediğim gibi ara vermiş değil.
Evet. Evet.
Evet.
Ya Cuesta için diyorsun değil mi?
Oynayabilecek durumda.
Ya insan
Ha bir de Cuesta tabii.
Tabii.
şey ha
Yok yok Lemina için diyordum. Cuesta da hazır.
Hazır.
şey işte dördü hazır, bir tek şey Lemina şey değil. Dördünden de üçü Cuesta harici çok formda geliyor.
Evet.
Evet.
Yani Morata Milan'da direkt dokuz numaraydı. Abraham onun yedeğiydi. Ee, Ahmet zaten lige damga vuruyordu. E, Frankowski de yine takımın en iyilerinden biri olarak hani üçü çok formda gelmesi çok değerli.
Evet.
Ben devre arası transferdeki bir numara önceliğim bu olduğunu düşünüyorum. Okan Hoca da bence bu yüzden şey yaptı. Lemina'ya baştan çok sıcak bakmama nedeni de Lemina'nın oynamamış olabileceğini düşünüyorum. İnsanlar şunu diyor. İşte Lemina bin üç yüz küsür dakika oynamış, Cuesta sekiz yüz civarı oynamış falan.
Ama ne zaman oynamış abi?
Heh, ne zaman oynamış? Bir de bir buçuk aydır Lemina idman yapıyor mu yapmıyor mu bunu bilmiyoruz abi.
Tabii. Kadro dışı çünkü Lemina.
Evet.
Evet yani bu tip çok artık otuzlu yaşlarına gelmiş artık Başardığını başarmış oyuncu kadro dışıyken bir buçuk ay her gün idman yapması çok profesyonel oyuncular yapar belki ama herkesten beklenmez yani.
Eki Lemina'nın
Bu arada İsmail Jakobs on beş maç kaçırmış. Ligde on iki maç oynamış. Totalde on altı maç oynamış.
Denk yani, kafa kafaya.
kafa kafaya.
on
Ya
Kafa kafa.
altı maç oynamış.
yarısında yok.
Yarısında yok.
Çok.
on altı maç oynamış, on beş maç kaçırmış. Yani çok
Evet.
Ya bu arada
E bu maçı da kaçıracak Halkbank maçında on altı on altı oluyor
<laughs>
aynen.
işte.
Şimdi bence zaten burada şunu konuşmak lazım. Abdülkerim'in yerini anladık. Sol stoper bulamadı Galatasaray. İşte Lucimi'ler, Pavlovic'ler olmadı. Alamadı Galatasaray. E mesela Eren Elmalı isteme sebebi bence hocanın dünkü gibi gerekirse dörtlüye dönerim. Ben Abdülkerim olmadı o zaman dörtlüye dönerim düşüncesi. Ama orada da işte temel problem şu çıkıyor. Jakobs olmadığı için e, mutlaka bir oyuncu gerekiyor oraya. Yani Jakobs yok çünkü.
Evet.
E, yani o zaman da Eren Elmalı'ya kalıyorsun. Çünkü başka e, yok yani. Sol bek yok yerli. E, yabancı sınırındasın. E, yapacak bir şey yok noktasına geliyorsun. Ama Eren Elmalı için de Trabzonspor beş milyon euro gibi ya şu anki performansına göre çok astronomik bir rakam istiyor yani.
Vermem. Vermem.
İşin içinde çıkamıyorsun öyle olunca.